Evet değerli izleyenler, Urfa Değişim T V Ana Haber Bülteni'nden hepinize iyi akşamlar. Ben Payam Kaya, günün gelişen sıcak haberleriyle ekranlardayız. Hepinize iyi seyirler dileriz. Havaların ısınması ve bayram alışverişi öncesinde sebze meyve fiyatları düştü. Pazar esnafları fiyatların düştüğünü belirtirken bugünlerde halkın bayram alışverişini yapmasından dolayı satışların azaldığını ifade ettiler.
Hocam fiyat domates e, birinci kalitemiz otuz lira, diğer domatesimiz yirmi beş, yirmi lira. Salatalık yirmi, patlıcan şu çeşidimiz otuz beş, orada bir çeşidimiz daha var, fiyatı yirmi beş lira. Biber de şu Hatay olan biberimiz çok pahalıdır şu an. Onun kilosu yüz elli lira. Evet, diğer acı biberlerimiz de var seksen lira. Tatlı biberimiz var kırk lira.
Urfa Değişim muhabirleri bayram öncesinde çarşamba pazarına gidip hem müşterilere hem de pazar esnaflarını sebze ve meyve fiyatlarını sordu.
Isındı, ondan sonra sezon açıldı, yani ürün yani yerinde çoğaldığı zaman fiyat ister istemez bayağı bir düşüyor yani.
Şu anda düşük. Neden düşük? Bak bir hafta önce biraz fiyatlar pahalıdı. Ama şu anda düşük.
Pazar esnafları bayram öncesinde ve havaların ısınmasından dolayı fiyatların düştüğünü açıkladı.
Bugün yirmi liraya verdik, belki akşama on beş liraya da vereceğim. Çünkü iş yok. Muz otuz beş, akşama otuz da verebiliriz.
Mandalina, ananas.
Mandalina yirmi lira, bakarsan kündü, künden sonra on beşe de verebiliriz.
Peki geçen hafta bu fiyatlar nasıl?
Geçen hafta bundan pahalıdı.
Pazara alışveriş yapmaya gelen vatandaşlar ise geçen hafta sekiz yüz Türk lirası tutan alışverişin bu hafta dört yüz elli T L'ye düştüğünü kaydetti.
Şeyler biraz duraklar. Ha bayramdan sonra işler belki iyi olur.
Şu an tam düşmesinin sebebi ne peki fiyatların?
Ya fiyatlar söylüyorum işte şu anda on sekiz yirminin arasında on lira. Muz abi
Pazara sebze meyve almaya gelen Salih Elmas, ilkbaharın gelmesi ile beraber fiyatların düştüğünü söyledi.
tam düştü şimdi.
Fiyatlar çok güzel düştü. İyi, baharla birlikte fiyatlar da düştü. Şimdi milletin alım seviyesine geldi. Çok güzel yani. Bir ay önce yedi yüz elli sekiz bine aldığım şeyi bugün beş yüz kırk beşe aldım.
Şanlıurfa Barosu otuz bir Mart'ta gerçekleştirilen yerel seçimler sonucunda Hilvan'da DEM Parti'nin kazanması ve seçimin iptal edilmesi ile DEM Parti Van Büyükşehir Belediye Başkanı seçilen Abdullah Zeydan'ın mem memnu hakların geri alınmasına ilişkin basın açıklaması gerçekleştirildi.
otuz bir Mart günü yapılan mahalli idareler genel seçiminde Hilvan ilçesinde DEM Parti eş başkan adayları Avukat Serhan Paydaş ve Av-, Garip Yeşil belediye başkanı olarak seçilmiştir. Hilvan İlçe Seçim Kurulu tarafından dün Hilvan seçimlerinin yenilenmesi yönünde verilen kararın hukuki dayanağı olmayan ve Y S K'nın içtihatlarıyla çelişen bir nitelik taşıdığı kanısındayız. Bu kararın hukuksal yorum ve düşüncelerle temellenmek yerine özellikle de siyasal iktidarın baskılarıyla biçimlendiği son derece açıktır. Açıkça vurgulamalıyız ki bu karar bas-, basit bir seçim yenileme kararı değil,
Türkiye'de otuz bir Mart iki bin yirmi dört yerel seçimleri gerçekleşti.
tercihtir. Bu karar ile açıkça görülmüştür ki Kürt illerinde seçme iradelerinin siyasi iktidarın güdümündeki oluşumlarla beraber şekillendiği maalesef barizdir. Bu karar sandığın değiştirebilme gücünün yok edildiği bir ortamı oluşturmaktadır. Siyasal düzenin bu denli antidemokratik biçimde değişiminin sonucu doğuran bu tercih, Kürt illerindeki antidemokratik uygulamaların tezahürüdür.
Sandıkların yüzde yüzü açıldı. Hilvan'da DEM Parti'nin kazanması ve seçimin iptal edilmesi ile DEM Parti Van Büyükşehir Belediye Başkanı seçilen Abdullah Zeydan'ın mazbatasının verilmemesi ve yerine AK Parti adayı Abdulahat Arvas'ın geçmesi tepkilere neden oldu.
Hukuku rafa kaldırmıştır. Hilvan halkının seçme ve seçilme hakkını yok sayan çağ dışı kararı kabul etmeyeceğiz. Seçilme hakkı sadece seçimlerde aday olma hakkını değil, aynı zamanda seçildikten sonra güvenceleri içerir. Kendi siyasal çıkarları için güvenceleri yok sayan ve seçilmiş belediye başkanlığı belediye faaliyeti katılmasına yönelik müdahale
Şanlıurfa Barosu, H D ve İ H D Şanlıurfa Şubesi ile birlikte Hilvan ilçesinde seçimlerin yenilenmesi ve Van Büyükşehir Belediye Başkanı'nın mazbatasının verilmemesine ilişkin gerçekleştirilen basın açıklamasına avukatlar ve sivil toplum kuruluşu temsilcileri de katılarak destek verdiler.
gruplar seçim boyunca kamu gücüyle çalışma yürüttükleri maalesef basına yansımıştır. Seçim günü Hilvan Gençlik Merkezi'nin iktidara yakın adaylardan birinin bazı yakınları tarafından basıldığı ve oy torbalarının yakıldığı basına yansımıştır. Pazar günü yaşanan bu olayın ardından kamera kayıtlarının açık olmasına rağmen bu kişiler hakkında henüz gözaltı işlemi gerçekleştirilmemiştir. Seçim ve sandık
Yeniden Refah Partisi'nden Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı seçilen Kasım Gülpınar tepki, e, tebrikleri kabul etmeye devam etti. Gülpınar işe süratli bir şekilde başlayacaklarını belirtirken tebrik çiçekleri yerine vatandaşlara S M A hastalarına destek çıkmasını istedi.
Biz burada işe başladığımızda inşallah Allah nasip ettiğinde bayramdan sonra tabii süratli bir şekilde başlayacağız. Fazla vakit kaybı olmasın diye iki gün bu tebrikleri böyle kabul edelim dedik değerli arkadaşlarımızla beraber.
otuz bir Mart yerel seçimlerinde resmi olmayan sonuçlara göre oyların yüzde otuz sekiz nokta seksen yedi alarak Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi Başkanı seçilen Kasım Gülpınar, ikinci günde de tebrikleri kabul etti.
Telefonla, mesajla da yapabilirsiniz. Mutlaka size bir şekilde cevap verilir, merak etmeyin. Ama artık e, belediye içinde sizden ricam tebrik faslını bundan sonra bitirelim. Biz başladıktan sonra çiçek konusunda da hassasiyetimizi daha önce duyurduk. Bu konuda çiçek göndermemenizi rica ediyorum. Hepsi çöpe gidiyor çünkü. Belki çiçekçi esnafı bu konuda muzdarip olacak ama onlardan çok daha önemli bizim S M hastaları var. Hakikaten çok ciddi maddi kaynak açısından çok ihtiyaçları var. Yani ilaçlar bildiğiniz gibi değil. Çok tedavisi pahalı olan bir hastalık. Normal bir hastalık olsa zaten bunu sizden talep etmeyiz ama herkesin desteğine ihtiyaçları var o insanların. O ailelere yardımcı olsanız bir
Özel bir mekanda tebrikleri kabul eden Gülpınar, işe süratli bir şekilde başlayacaklarını ve bundan sonra Şanlıurfa'nın bir dakika bile vakit ayırmaya tahammülü olmadığını açıkladı.
olarak çok rica ediyoruz. Tekrar hepinize teşekkür ediyorum. Var olun diyorum. Allah eksikliği yapabilirsiniz. Mutlaka size bir şekilde cevap verilir. Merak etmeyin. Ama artık e, belediye içinde sizden ricam tebrik faslını bundan sonra bitirelim. Biz başladıktan sonra çiçek konusunda da hassasiyetimizi daha önce duyurduk. Bu konuda çiçek göndermemenizi rica ediyorum. Hepsi çöpe gidiyor çünkü. Belki çiçekçi esnafı bu konuda muzdarip olacak ama onlardan çok daha önemli bizim S M hastaları var. Hakikaten çok ciddi maddi kaynak açısından çok ihtiyaçları var.
Yoğun katılım olduğu tebrik etkinliğinde, Y R P Şanlıurfa İl Başkanı Ahmet Yetimoğlu ve Karaköprü Belediye Başkanı olarak seçilen Nihat Çiftçi de katılım sağladı.
Desteğine ihtiyaçları var o insanların. O ailelere yardımcı olsanız bir karınca kanaatince çok memnun oluruz. İnşallah Allah indinde de makbul olur. Çiçek göndermekten çok daha iyidir bizler için. Sizden bu konuda da hassasiyet göstermenizi özellikle Urfa halkı olarak çok rica ediyoruz. Tekrar hepinize teşekkür ediyorum. Var olun diyorum. Allah eksikliği vermesin.
Şanlıurfa'nın Siverek ilçesinde cadde, sokak ve yollarda özel hareket polisleri ile yoğun güvenlik önlemleri alındı.
Şanlıurfa'nın Siverek ilçesinde, iddiaya göre, terör örgütü üyelerinin eylem hazırlığı içerisinde oldukları yönünde ihbar alan güvenlik güçleri alarma geçti. Aralarında özel harekat polislerinin de yer aldığı ekipler, ilçe merkezinde bulunan adliye, kaymakamlık ve Şehit Nihat Karakoca Karakolu'na çıkan Atatürk Bulvarı ile ara sokakları araç ve yaya geçişine kapattı. Güvenlik güçlerinin uzun namlulu silahlarla nöbeti sürüyor.
Şanlıurfa'nın Ceylanpınar ilçesinde iki aile arasında çıkan silahlı ve bıçaklı kavgada biri kadın, üç kişi yaralandı.
Edinilen bilgiye göre kavga, Ceylanpınar'ın Kırsal Muratlı mahallesinde yaşandı. İddiaya göre, aralarında daha önceden husumet bulunan iki aile kavga etti. Silah ve bıçakların da kullanıldığı kavgada M Ç ve A Ç Ç isimli şahıslar silahla, H isimli kadın ise bıçakla yaralandı.
Yaralılar, olay yerine giden sağlık ekipleri tarafından Ceylanpınar Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Burada tedavi altına alınan yaralılardan durumu ağır olan M Ç Şanlıurfa'ya sevk edildi. Kırsal mahalleye giden jandarma ekipleri, kavgaya karıştıkları belirlenen Ahmet Z, İbrahim Z ve Ali Z'yi gözaltına aldı. Olayla ilgili soruşturma devam ediyor.
Evet değerli izleyenler, Urfa Değişim T V Ana Haber Bülteni'nin sonuna geldik. Şimdi ise gazetenin manşetinde yer alan haberlerimize bakıyoruz. Gazetenin manşetinde bayram öncesinde pazarda fiyatlar ne durumda diye başlık atılmış. Havaların ısınması ve bayram telaşı araya girince sebze ve meyve fiyatları bir hayli düşüş gösterdi. Pazar esnafları ise fiyatların düştüğünü belirterek bugünlerde halkın bayram alışverişini yapmasından dolayı satışların azaldığını söylediler. Bir diğer haberimiz ise Şanlıurfa'nın en büyük ilçesi olan Haliliye'de Devteşi sakinlerine kadın doğum polikliniği müjdesi verildi. otuz bir Mart yerel seçimlerinin ardından AK Parti Şanlıurfa'da ilk istifasını gerçekleştirdi. Seçimdeki başarısızlığını kabul ettiler. Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı işletmelere iki yüz on milyon T L hibe desteği sağlanacağının müjdesini verdi. Bir diğer haberimiz yine Şan, e, İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, Şanlıurfa dahil elli beş ilde uyuşturucu operasyonu gerçekleştirdiklerini ve iki yüz elli zehir tacirinin yakalandığını duyurdu. otuz bir Mart yerel seçimlerinin ardından yurt genelinde muhtarlık kavgalarında altı kişi hayatını kaybetti, altmış iki kişi ise yaralandı. otuz bir Mart mahalli idareler genel seçim, seçimlerinde yetmiş beş belediye kadın başkanlara emanet edildi. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'ten ev sahiplerine beyanname uyarısı. Yeniden Refah Partisi'nden aday Mehmet Kasım Gülpınar tebrikleri kabul etmeye başladı. otuz bir Mart'ta gerçekleştirilen yerel seçimlerde Şanlıurfa Barosu dahil on dokuz ilin barosundan taşıma oy tepkisi gösterildi. Hilvan'da DEM Parti'nin kazandığı belediye seçimleri yenilenme kararı iki Haziran'a ertelendi. Evet değerli izleyenler, Urfa Değişim T V ana haber bülteninin sonuna geldik. Haberlerimizi daha detaylı bir şekilde incelemek isterseniz sizleri urfa değişim nokta com haber sitesine bekleriz. Hepinize iyi akşamlar dileriz.